Efendim her zaman uyardığımız, aman dikkat dediğimiz telefon tuzağının son kurbanı İranlı bir abla kardeş oldu. Dolandırıcılar sizi emniyetten arıyoruz yalanıyla onları kandırdı. Tüm birikimlerini aldıktan sonra da kayıplara karıştı.
Ama bu çok korkunç bir şey.
Yıllarım gitti.
Yöntem tanıdık, mağdurlar yabancıydı. Dolandırıcıların ağına bu sefer İranlı kardeşler takıldı.
İranlı iki kardeş dokuz yıl önce eğitimlerini tamamlamak için Türkiye'ye geldi. İstanbul'a yerleşen iki kardeşten biri tıp fakültesi okudu. Diğeri de yüksek lisansını yaptı ve yıllardır İstanbul'da yaşıyorlar. Dolandırıcılar onlara hedef aldı ve bütün birikimleri havaya uçtu.
Beni bir numara aradı, açtım. İsmimi söyledi, soyadımı söyledi, kimlik numaramı söyledi. Siz misiniz dedi. Evet benim. Biz size İl Emniyet Müdürlüğü'nden arıyoruz. Müsait bir yere geçin lütfen.
Şok olmuştu, tüm talimatlara eksiksiz uydu.
Evde size ait olan her şeyi alın bir kenara koyun, zapt edeceğiz, fotoğraflarını gönderin. E, tamam e, işte yok F G dolarlı varsa evinizde bunlar FETÖ terör örgütüne aittir. F var, G var. Bana şey dediler, senin kimliğin terör örgütünü bastığımız bir hücrede bulunmuş. Ee, onlar gitmiş evlere e, silah, e, dolar, altınlarını yerleştirmiş, sizin evinizde yerleştirmişler. Bu fotoğrafları bana WhatsApp üzerinden gönderdiler. İşte bunlar silah, sizin kimliğiniz burada bulunmuş. Bu silahları sizin evinize yerleştirmişler.
Elinizde avucunuzda ne varsa toplayın bize getirin dediler ve karşı tarafı korkuttular. Panik olan İranlı genç kadın elde avuçta ne varsa topladı, kendi elleriyle dolandırıcıya teslim etti.
Yaklaşık bin sekiz yüz yetmiş dolar bir nakit paramız vardı. Pırlanta ve altınlarım vardı. Toplamda otuz bin dolar civarı bir zararım var.
Abla kardeşin tek dileği o dolandırıcıların bir an önce bulunması.
Kendi taktığım kolyeleri bile, üzerimde olan her şeyi bile çıkarttım, onların arasına koydum.
Yılların birikimimi kaybetmiş bulunmaktayım şu anda. Türk kanununa güveniyorum ama destek istiyorum yani. Çünkü yıllarım gitti.